Evet. Belki ilk defa göreniniz vardır. Bunlar kurbağa yumurtaları. Kurbağalar çiftleştikten sonra suyun içerisine bu şekilde böyle şerit şeklinde yumurtalarını bırakırlar. Bu yumurtalar ne kadar çok olduğunu görün istedim. Şu anda böyle çiftleşerek zincir halinde bir tüp şeklinde yumurtalarını su birikintilerine bırakıyorlar. Bu da bizim yayla deresinde. Ve içlerinde milyonlarca şu anda çıkmaya hazırlanan kurbağa larvaları. Müthiş bir şey.